Bugün Ankara Vampir Sokak Lezzetlerindeki makinamızın bakımı için gelmiş bulunuyoruz. Bina 3 kat ama arkasında 5 katlı bir bina var. Onların bacası, dumanı arkadaki binayı rahatsız ediyor idi daha önceden. Genellikle şu an pandemi sezonu, oturanlar sınırlı olduğu için fazla müşteri de yok bugün. Çok satan bir yer burası normalde. Ocakta sadece bir tane kokoreç var. Davlumbaz burada. Borular gördüğünüz gibi yukarıda elektrostatik filtre, arka taraf çıkışı. Elektrostatik filtrenin altında iki tane tahliye hortumu var. Buradan çıkan dumanlar burada yağa dönüşüyor. Yağa dönüşen dumanımız bu bidonun içine doluyor.